Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk kez böyle bir video çekiyoruz <laughs> arkadaşlar. Bilgisayardan Adopt Me oynayacağım. Hepinize merhabalar. Bu arada ekran bazen e, kötü çıkarsa özür dilerim. Çünkü yani bilgisayara bilgisayara yapamadığım için özür dilerim. Arkadaşlar bu arada şu ekranda görünen şey yüzünden özür dilerim. Böyle. <laughs> Bunu ayarlıyorum çünkü. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu videomuzu Adobe çekeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu <laughs> yine bu videomuzda diyeceğim bu arada. Bu videomuzda hem ev turu hem de e, çantamı göstereceğim. Zaman kalırsa başka şeyler de yapacağız arkadaşlar. Bu arada benim karakterim böyle değil. Normalde şöyle göstereyim. Ama bir bunu diye kaydedelim. Şu. Hadi. Heh, bu. Ama ben şimdilik bunu kullanıyorum. İsmini attım. O yüzden onu alacağım. Şimdi arkadaşlar ilk önce çantamı tanıtacağım size. Bu arada yeni güncelleme bence çok <laughs> güzel. Böyle milyonlar çok tatlı. Ben çok beğendim. Neyse. İlk önce tel, pedlerimden başlayalım. Burada bir tane unicorn var. Burada Minyon. <laughs> Burada Ginger Cat var. Ve bunu ben kedim olarak giydirdim. Benim kedim var arkadaşlar. Bilenler bilir. Yani hiç bahsetmemiştim. Bilmiyorsunuz büyük ihtimalle ve böyle. Adı da Pascal bu arada. Burada bir tane ismini bilmediğim bir tane üç kafalı bir dinozor mudur nedir? Öyle bir ped var. Burada Ladybug var. Ladybug. Nasıl okunuyor bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada her şeyi yanlış okuyabiliyorum. O yüzden dalga geçmeyin. Neyse. Devam. Burada böyle e, Lunar Rocks var. Yine kötü okudum biliyor. Bilmiyorum. Neyse. Burada Lunar White Tiger var. Burada yine aynı. Burada böyle Simba Unimi. Bu ne bilmiyorum. Bu böyle yılbaşında gelen bir pet. İsmini hiç okuyamıyorum. Okusam rezil olurum. Burada böyle şey var. Ejderha. Burada böyle dinozor. Um, Halloween'den kalma bir tane kedi. İki tane bu arada bundan var. Bunda bende hepsinden vardı. Altından da vardı ama arkadaşıma verdim. <laughs> Çünkü aa, arkadaşım yanıma katıldı. Sen kimsin be?
Ben niye tanımıyorum? Neyse. Devam. Böyle tiger'lar var işte. Luna Tiger. Böyle More Horse mudur nedir? Ox var. Böyle ismini bilmediğim bir şey. Snow Puma. Böyle ve Ox'um, Fox'umuz var. Halloween Black Many Cats var. Mommy. Mommy Cats galiba. Neyse, Halloween'den yine kalma bir sürü ped var burada. Bundan bir sürü var. Bunları neon yapmaya çalışıyorum ama yapamıyorum. Burada böyle Kirin diye bir pedimiz var. Burada Puma var yine. Burada Rock var. Bu taş! Bir güncelleme gelmişti. Ben bu taşı almak istemiştim. Almıştım. Ama yani şu yanını sevdim ben. Uygulama bittikten sonra gitmiyor. Yani güncelleme. Ben öyle zannediyorum ama gitmedi. Çünkü para verdim yani. üç yüz elli lira buna boşana ver, boşa vermedik. Neyse, burada yine Snow Cat var. Burada Snowman var. Burada ismini bilmiyorum. Burada Buffalo yani boğa. Cat var. Burada Neon Dog var. Adı Limo. Burada yine doglar var. Bunlar herkese vardı zaten. Burada otter var. Bu bu pet'i ben hiç sevmiyorum. Çünkü hep yumurta açtığımda bana bu çıkıyor. Ya nefret ediyorum senden, artık hayatımdan çık ya. Burada paşa var. Kedi, Robin. Burada ıı, ismini bilmediğim bir hayvan. Biliyordum da unuttum. Burada tavşanımız var bir de. Ve ben böyle isimlerini söylemeyeceğim çünkü video uzayacak. Şimdiden dört dakika olmuş, o yüzden sadece göstereceğim. Böyle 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 deyip geçeceğim. Böyle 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 böyle. Siz görüyorsunuz zaten. Böyle bebek arabalarım var burada. Burada yiyecekler var. Heh. Böyle bir sürü pizza. Pizza dünyası. Burada böyle araçlarım var. Böyle. Böyle. Çok bağırdım. Toyslar son olanlar. Zaten gift'te bir şey yok. O yüzden onu açmayacağım. Böyle. Böyle bunlar çok fazla. Yani fazla denilir mi bilmiyorum size göre. Böyle bitti. Okey. Şimdi ev turu. Buraya koridor. Tamam mı? Böyle burayı yılbaşına göre yapmaya çalıştım. Bu köşeyi ve bu köşeyi, ama diğer köşeler hep tatlış bir şeyler. Neyse. Ay, kamerayı neden ayarlayamadım ki? Dur. Şöyle, hayır kötü. F. Heh. Okey. Oldu. Okey. Heh, ben şöyle yapayım, sizin daha net görün. Şimdi burada böyle merdivenlerimiz var böyle. Bu arada bunu tanır mısınız bilmiyorum. Şimdi adını söylemeyeyim. Bir YouTuber'dan Sevmiştim bir YouTuber'ın evine merdivenlerin altını ve ben de birazcık değiştirerek öyle yaptım arkadaşlar. Şimdi burada böyle oturma yeri yaptım. Yani kopyacı falan yazmayın yorumlara. Beğendiğiniz şeyi yapabilirsiniz diyordu. Böyle. Burada da böyle. Televizyon burada ama koltuk burada. Ama burada da bir koltuk var. Yani sorun değil. O zaman kafamızı takmıyoruz ve geri dönüyoruz. Burada böyle bardaklarımız var. Duvar kağıdımız müktür. Efendim. Ve merdivenden yaptığım bir raf. Burada kitaplık. Kitaplık. Burada çalışma masam var. Bedava olduğu için evin her yerinde var bunlar. This one. Burada balonlar var. Bunda herkesin evinde vardır büyük ihtimalle. Yani herkes demeyeyim de vardır birçoğunuzda. Burada bir tane böyle çadır var. Burada burası salon mu, parti yeri mi belli değil. Neyse. Burada böyle. Burada disco disco pska yapıyoruz. Hatta yapalım. Evet, müzik mük. <laughs> Şimdi banyoya girelim. Burada klozet var. Ee, burada böyle. Lavabo. Burada makyaj yeri koydum. Burada havluları asıyorum. Burada duşakabinimiz. Burada jacuzzi'miz. Biz biz zengin olduğumuz için elma var duvarda. Mükemmel. Neyse. Burada böyle bir ışığımız var. Bu arada pedimi istemiyorum. Çünkü hep istekleri geliyor ve benim sinirimi bozmaya başladı bu. Neyse artık. Kantin mi diyelim, mutfak mı diyelim bilmiyorum. Ben onu kantin diye yaptım ama mutfağa da benzedi. Burada bir tane parti yeri var böyle. Toplar. Is, is, is. Ve buradan bebek olunca böyle topların arasında kalınca top oluyorsunuz. Neyse. Burada böyle müzik şeyi var. Ben de şu anda müzik çalıyor ama size gelirse geliyor mu bilmiyorum. Ve gelmesin diye sesini kıstım. Nedenini bilmiyorum. Bir daha çektiğimde isterseniz yorumlara yazın. Aa, yirmi lira. Oley, zengin olduk. Paramız da şöyle. Püf. Böyle ağaç var. Burada yine kitaplık var. Şimdi ben sihirbaz olduğum için şimdi banyonun ışığını kapatacağım. Kapatacağım, tamam mı? Bak, bakın kapattım. Bakın geri açtım. Ne kadar zekiyim. Ne neyse. Burada oturma yeri var. Burada böyle pizza eşyaları var. Burada pizza yapıyoruz her gün. Biz pizza yiyen biriyiz, tamam mı? Ama bugün pizza yemedim. <gasps> Burada donat var. Sınırsız donat. Oo! Neyse.
Burada böyle ışıldak var. Böyle akvaryum var. Burada böyle şişeler var. Havada uçan yine bir mumumuz var burada. Dikkatli göstereyim. Burada donat işte fırın. Ama fırının şu kısmı yok. Şu, bu. Bu kısmı yok. Sadece üstü var ve burada da bu var. Burada buzdolabı var ama evde iki tane buzdolabı var. Çünkü biz zenginiz. Bir tanesi buz dondurucu. Bu dondurucu. Şeker dondurucu ama bu. Bu da normal buzdolabı. Ne kadar iyi bir mantık. Neyse. Üst kata geçelim. Üst kat, üst kat, üst kat, üst, üst, üst. Okey. Şimdi burada küçük bir oda yaptım. Orada ev turu yapacağım. Birazcık da belki param yeterse başka bir şeyler yaparız ve sonra videoyu kapatacağım. Bu arada ne kadar tatlı bir şey, öyle değil mi? Durun, sizin manzaranız değişsin. Kötü oldu. Neyse, bunu neden koydum bilmiyorum. Tatlış duruyor o yüzden. <laughs> İçinde slime var ama aktı. O yüzden hiç açamıyorum bile. Cesaret edemiyorum. Böyle böyle bir oda var. Girelim odamıza. Böyle kapıları açmak zorunda değiliz. Çünkü biz biz özel güçlerimiz olduğu için kapının içinden ışınlanabiliyoruz. Bakın. Işın. Bakın burada böyle bir rafımız var. Burada unicornumuz var. Ağaçlarımız var. Burada böyle bir gökkuşağımız var. Gökkuşağı. Şığı. Bir dakika, siz göremiyorsunuz, onu fark ettim. Çık kapı. Kapının üzerine çıkmak istiyorum. Please me. Please. Please. Ha. Okay. Burada böyle bir gökkuşağı var. Burada bir tane yatak var. Yatak. Yatak. Neyse. Burada böyle küpler var. Burada ağaç var. Böyle. Burada kitaplık var. Burada böyle e, bir tane oturma yeri var. Burada böyle penguen. Penguinler var. Burada böyle bir şey var. Bakın biz zenginiz ya. Masamızın, masamızın altında balık besleyen bir şeyiz biz. Türk milletiyiz. Burada böyle bir tane şeyimiz var. Bu ne? Bebek uyutma şeyi. <laughs> Şeyi. Burada unicorn'un odası var. Aslında bu benim bütün petlerimin odası ama ben bunu genellikle unicorn'umun için kullanıyorum. Neyse. Burada böyle yemlerimiz var. İki tane yem var burada. Bu, bu. İki tane de su var. Bu, bu. Çünkü susamaz. Su. Susuz kalmasınlar diye. Yani gidip köpüklü sudan içmesinler diye yaptım bunu. Neyse, burada yatağımız var. Burada böyle bir akvaryumumuz var yine. Burada bir tane küpümüz var. Burada bir tane gereksiz bir raf var. Burada pandamız var. Burada ya, ne kadar tatlı. Burada unicornumuz var. Burada yine akvaryumumuz var. Burada da evin içinde yetiştirdiğim bir tane palmiye. Evet, evin evin içinde palmiye yetiştiriyoruz biz.
Çünkü niye olmasın? Şimdi benim odam. Benim odamda böyle bir donat koltuğu var. Yanında böyle ışıldanmış, kurumuş ağacımız. Saksıya kesinlikle dikmedim. Betona diktim. <laughs> Neyse, burada bir tane masa. Burada yatak. Burada makyaj yeri. Burada koltuk. Ama koltuk hayata küsme koltuğu. Yapıyorum. Çok seviyorum. Burada böyle. Burada da ranza var. Sarı mavi. Ne alaka bilmiyorum. Şöyle. Burada kıyafetlerim var. Bitti. Evim bitti. Ve burada da bir tane palmiyemiz var. Neden? Çünkü biz Çinliyiz dermiş. Neyse. Burada duman şeyi var ama hiç görünmüyor nedense. Çok az görünüyor. Okey. Hadi bakalım çıkalım evimizden. Ve bir şeyler yapacağız. Ve size bir şey göstermek istiyorum. Bom. Yumurta. Bro, bro, bro. Ü, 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 yumurta sıcak. Neyse. Bunu herkes söylemiştir küçüklüğünden. Hayır, eve girme lütfen. Heh, tamam, girmedim. Okey, şimdi uçan halımızı çıkıyor, çıkarıyoruz. Çünkü biz Adopt Me oynamıyoruz. Alaaddin'in sihirli lambası oynuyoruz böyle böyle. Gökkuşağı çıkıyor. Oo. Çocuk. Gecenin bu saatinde herkes sokakta. Ne kadar mantıklı. Neyse, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Gereksiz şeylere paramızı harcayacağız. Nedeni hiçbir şey. Çünkü ben para biriktiren bir insan değilim. Okey. Hadi. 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 Hadi ya. Heh, tamam. Bu arada hızlı açılıyor ama ilk kez bu kadar geç kaldım. Şimdi ne alacağız onu belirleyeceğiz. Her şey. Buradan bir şey almayacağım. O yüzden çıkıyorum. Ana yere gidiyorum. Ana, ana. Ana, ana yere, ana. Ana yere. Ana, ana. Bakın. Bakın burada hiç kimse yok. Normalde buralar dop dolu olur ama hiç kimse yok. Nedeni? Hiçbir şey. Ya bir şey soracağım size. Bu kadar şey, bu kadar para verilir mi? İşte ben de o kafadan olduğum için ve paramın da yetmediği için bundan alacağım. Bu da çok pahalı ama neyse. Açalım mı? Açalım. Hadi kız! Dua et, güzel bir şey çıksın. Bak gözünün önünden açıyorum. Kız gel. Gözünün önünde açacağım bak bak. Üh, sen bana nasıl hava atarsın? Sen bana nasıl hava atarsın? Unicorn. Aslında pek özel bir şey değil ama ben öyle düşünüyorum. Çünkü benim için şey pet legendary. Çünkü öyle. Neyse açıyorum. Çok uzattım. Aç. Aç. Hadi gözlerimi kapadım. Sizin de gözünü kapatabilirim.
Ne çıktı? Ne çıktı? <gasps> Çok güzel paten çıkmış. Hem de yarasalı. Ne trade atıyorum abicim? Abicim ne? Abicim. Zengin misin? Değilsin. Çünkü aynısından bende de var. Jeniko. Jeniko. Neyse. Ya ben bu arabadan istiyorum. Arabadan istiyorum. Ben bundan istiyorum. Neyse geçelim. Bu arada üzerime tam uymadım arkadaşlar yani. Bu arada araba kısmında güzel. Ama çıkartıyorum çünkü sevmedim. <laughs> Çünkü benim uçan alım daha güzel bir kere. Şimdi bundan açacağım. Aç. Bu ne? Ya bu ne ya? Ped oyuncağı. Yo. Bu ne be? Gereksiz bir şey gifte geldi sanırım. Aynen. Sarılma yastığıymış. Okey. Birkaç trade yapalım. Bize hava atanlara. Biz hava atabilir miyiz? Bir bakalım. Şimdi ondan bende var sanırım ama yoksa sana unicorn'umu vereceğim. Al bakalım hadi kabul et. Şaka şaka. E, enayi. Bana niye durduk yere trade atıyorsun? Ya, yeter defol git ya. Ben şu zenginlere trade at. Evet biz ne zamandan beri acaba Adopt Me'de zenginiz de böyle zengin işleri yapıyoruz. Neyse bu arada unicorn'umun okul isteği bitsin, videoyu kapatacağım çünkü terledim. Ve video uzadı. Hadi. Sırf para kazanmak uğruna ha. Normalde hiç istek yapmayan biriyim. Şimdi buraya ünlü olmak için şöyle yazacağım. Bu arada size de geçerli ha. Benim serverımda olmanız gerekmiyor. L P S Donat T V Y A B N O. Evet. Hadi. Ya ya böyle bir şey olamaz ya. Neyse ben kapatıyorum arkadaşlar. Hepinize mutluluklar diliyorum. Ve çılgın videolarla yine karşınıza geleceğim ve bugün attığım videolar ikişerli olacak. Yani bir videoyu atacağım, bir de başka bir video atacağım. O da Tavura Fel'den olacak büyük ihtimal. Aa hayır, resim videosuna katılacağım. Ya da ben birkaç video daha mı atsam acaba? Aa çok uzattım, hadi bye.